Öncelikli olarak öfkeye iki farklı kanaldan bakabiliriz. Bir duygu kanalından, yani geçmişteki yaşantılarımızdan beslenen kanaldan. Bir de fizyolojik olarak beyin sistemimizde yine kısmen duygularla ilgili ama beyinsel olarak neler olup bittiğiyle ilgili bir alandan da bakabiliriz. Bu ikinci kısımdan bakacağım ben. Biraz da özetlemeye çalışacağım hızlıca. Beynimizi şöyle alttan yukarıya doğru baktığımızda 3 bölüme ayırabiliriz. Bir beyin sapımız var. Beyin sapımızın üzerinde bir limbik sistem dediğimiz, bütün memelilerde de ortak olan memeli beyin ismini verdiğimiz, aynı zamanda ilkel beyin dediğimiz bir beyin bölgemiz var. Onun üzerinde de düşünen, karar veren, analiz eden, değerlendiren korteks dediğimiz bir alanımız var. İçeriden veya dışarıdan herhangi bir veri sinirler vasıtasıyla beyne iletildiğinde önce şu limbik sisteme geliyor. Limbik sistem onun ne olduğunu değerlendiriyor ve kortekse bir emir gönderiyor. Şunu yap, cevap ver, işte ismini söyle, evet de hayır de gibi bir davranışa dönüştürerek buraya bir emir veriyor. Şimdi diyoruz ki eğer her şey yolunda gidiyorsa, normal bir işleyişle işliyorsa bir sorun yok aslında. Hani aklımız devrede, korteksimiz devrede, duygu merkezimiz çalışıyor. Her şey yolunda. Öfke dediğimiz şey içeriden ya da dışarıdan gelen bir veriyi burası algıladığında, eğer veri güçlüyse, tıpkı binaya gelen yüksek bir voltaj gibi, güçlüyse korteksi devre dışına bırakıyor. Yani güçlü akımın binanın şartelini attırması gibi. Hani diyoruz ya bizde işte şartellerimi attırma ya da işte aklım gitti gibi çeşitli ifadelerle söylüyoruz. Korteksimiz devre dışına çıkıyor ve korteksimiz devre dışındayken, yani güçlü bir öfke duygusuyla baş başayken sistemi burası devralıyor ve burası aslında bütün memelilerde, bütün canlılarda neredeyse aynı şekliyle işliyor. Ve bilim diyor ki buranın devreye girdiğinde burası 3 tane bildiği şey var diyor. Birincisi savaşmak, savaşacak gücü varsa savaşmak, savaşacak gücü yoksa kaçmak, kaçacak zamanı da yoksa ölü taklidi yapmak. Hani ölü taklidi yapma kısmı diğer canlılarda baktığımızda gerçekten kıpırdamıyor. Bir böceğe dokunuyor, kıpırdamadan bekliyor yani. Ama bizde ise gerçekten bir bayılma şeklinde de olabilir. Bir donup kalma şeklinde de olabilir. Ya da bir gerginlik, bir kavgalı bir ortamda ya da iyi hissetmediğimiz bir ortamda keşke şunu da söyleseydim, keşke şöyle davransaydım, keşke bunu da yapsaydım gibi söylediğimiz zamanlar oluyor. Bu da bizim bir ölü taklidi yapma şeklimiz. Şimdi diyoruz ki biz eğer şu kopan bağlantıyı tekrar yerine koyabilirsek, korteksimizle Duygu merkezimizi bir araya getirebilirsek aslında öfkeyi yönetiriz. Ve nörobilim laboratuvar ortamındaki yaptığı çalışmalarda 3 tane yöntemin bu öfkeyi yönetmede çok sağlıklı olduğunu, işe yaradığını keşfetti. Bunlardan bir tanesi şu anlattığımız benzetmeyi, metaforu, yani hani beyin sapımız, limbik sistemimiz yani duygu merkezimiz ve korteksimiz, hani öfkelendiğimizde şu şekliyle oluyordu ve biz bu ilkel beyinle baş başa kalıyorduk. Bu sistemi anlattılar laboratuvar ortamında ve insanlara öfkeliyken bunu kullanmasını öğrettiler. Dediler ki öfkeli hissettiğinde kendini, elini böyle yapacaksın. Ve bunu yapmak beyni tekrardan yatıştırmada, korteksin bu duygu merkeziyle tekrar bir bağlantı kurmasında ciddi işe yaradığını keşfettiler. Ve biz de danışanlarımıza diyoruz ki kendini öfkeli hissettiğinde bu metaforu kullanabilirsin. Birincisi bu. İkincisi fiziksel durumumuzda bir değişiklik yapmak. Yani oturuyorsak yürümek, yürüyorsak oturmak yine öfkeyi yönetmede çok güçlü bir yöntem olarak, değerli bir yöntem olarak nörobilim bize sundu. Bu bizim aslında kültürel ve inanç sistemimizde de mevcut bu yöntem. Hani bir öfkeli bir insan gördüğümüzde ya abi bir otur, bir sakinleş veya kalk bir dolaş bir gel, bir rahatla tarzında kültürel yönlendirmelerimiz oluyor. Veya dini bağlamda baktığımızda aslında doğrudan bir hadisi anlatıyor bu yöntem bize. Hani bir hadisi şerifte kabaca ifade edeceğim, gene tam detaylı olmayabilir. İşte öfkeliyken yürüyorsanız oturun, öfkeniz hala geçmediyse abdest alın. Öfke şeytandandır, şeytan ateşten yaratılmıştır, su ateşi söndürür tarzında bir hadisi şerif var. Ve bu hadisi şerifte anlatıldığı gibi tıpkı fiziksel durumumuzda, yani yürüyorsak oturmak, oturuyorsak yürümek, öfkeyi yönetmede çok değerli bir yöntem olarak yine karşımıza çıkıyor. Üçüncü bir yöntem, yine nörobilimin bize anlattığı yöntemlerden sonuncusu diyelim. Doğru bir nefes almak yine öfkeyi yönetmede çok değerli bir yöntem olarak yine karşımıza çıkıyor. Doğru nefes almak şu, uyurken aldığımız nefes şekli diyebiliriz kabaca. Nasıl nefes alıyoruz uyurken? Kabaca bir benzetme yaparak anlatayım. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Karın bölgemiz şişiyor. Her nefes almada vücudumuz şişiyor ve nefesi verirken tıpkı bir balon gibi sönüyoruz. Nefesimizi tutmaya çalışmıyoruz ama nefes bir müddet bizimle kalıyor. Ve verirken de nefesi sadece bırakıyoruz. Burnumuzu ağzımızdan, burnumuzdan vücudumuzu terk etmesini sağlıyoruz. Bu şekliyle birkaç nefes almak kesinlikle öfkeyi yatıştıran değerli bir yöntem.
Yine bu doğru nefes almayı uyku sorunu çeken insanlarda da kullandığımızda ciddi yarar oluyor. Yani birkaç defa gözünüzü kapattığınızda, diyelim ki uyku vaktiniz geldi. Uyku taklidi yaptığınızda, nefes almanızı burnunuzdan ve derinleştirerek yaptığınızda, vücudunuzun şişip inmesine müsaade ettiğinizde ve kendinizi gevşek bırakabildiğinizde bir müddet sonra uyuduğunuzu görürsünüz. Yani uyku sorunu çekenlerde de veya öfke sorununda da bu nefes alma şekli çok çok değerli. Şimdi terapilerde de danışanlarımıza bunu anlattığımda, bu yöntemleri, nörobilimsel yöntemleri paylaştığımızda en sık duyduğum şeylerden bir tanesi şu. Hocam öfkeliyken ben bunların hiçbirisini hatırlamıyorum. Hani burada siz anlattığınızda anlıyorum, kullanacağım diye düşünüyorum ama yine öfkelendim ve bunların hiçbirisini hatırlamadım. Bu noktada iki tane temel şey söyleyeceğim. Bunlardan birincisi, biz aslında öfkeliyken bunları kullanamasak da, yani bu el metaforunu, nefes almayı ya da fiziksel durumda bir değişiklik yapmayı o an hatırlayamasak da daha sonradan hatırlasak ve bunu gündemimize alırsak yavaş yavaş öfkeyi yaşama anına doğru bunlar gelecek ve zamanla öfkeyi yönetebiliyor olacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Yani vazgeçmezseniz öfke anında aklınıza gelmese bile zamanla öfke anına doğru gelmeye başlar. Daha da ikinci bir yöntemi anlatayım. Daha da farklı bir noktası. Aslında vücudumuz bir alarm sistemiyle çalışıyor. Yani biz öfkelenmeden daha, ki çok müthiş hızlı bir sistem bu. Biz daha öfkelenmeden vücudumuz bizi uyarıyor bir öfke duygusunun geldiğini. Kalp ritmimiz hızlanmaya başlıyor, değişmeye başlıyor ve vücudumuzun kas tonu, özellikle yüzümüzdeki kaslar biraz geriliyor. Kısacası bizi bir savaşa hazırlıyor. Eğer biz bu alarm sistemini yeterince fark edebilirsek, yani birisiyle konuşurken kalp ritmimizin değiştiğini fark edebilirsek, ki dikkat ettiğimizde mutlaka fark ederiz, veya kas tonumuzdaki, özellikle vücudumuzda, yüzümüzde, elimizde, kolumuzdaki kas tonunun gerildiğini yakalayabilirsek, o zaman daha öfke gelmeden milisaniyeler önce metaforumuzu kullanabiliriz. Sakin olmayı kendimize telkin edebiliriz. Nefes alabiliriz. Fiziksel durumumuzda bir değişiklik yapabiliriz. Kısacası öfkeyi denetlememizi kolaylaştıracak, sağlayacak bütün yöntemleri kullanabiliriz. O zaman tekrardan bir toparlayacak olursam, öfke aslında beynimizdeki bir çalışma sistemiyle alakalı bir durum ve biz vücudumuzun alarm sisteminden, kalp ritmimizden ve kas tonumuzdan onun geldiğini yakalayabilirsek, öfkeyi kontrol edebilecek ve yönetebilecek nörobilimin anlattığı temel verileri rahatlıkla kullanabiliriz.